Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları sayfa 160, 161, 162, 163 ve 164. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz 4. ünite sonu değerlendirme. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadeleri yazınız. Payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Sıfır dışındaki bir doğal sayı ile birlikte yazılan kesirlere tam sayılı kesir denir. Bir çokluğun belirtilen basit kesir kadarını bulurken çokluğun sayısını kesrin paydasına böleriz. Bulduğumuz bölüm ile kesrin payını çarparız. Aşağıdakilerden hangisi bileşik kesirdir? 12, A 12'de 7, B 7'de 12, C 49'a 3, D 20'de 19, B şıkkı 7'de 12 doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi basit kesirdir? A 4'te 9, B 11'de 8, C 9'da 4, D 5'te 34. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi tam sayılı kesirdir? A 5'te 13, B 5'te 3, C 9'da 4, D 15'te 14. A şıkkı doğru cevap. Buse'nin 240 TL'si vardı. Buse parasının 8'de 3'ünü harcadığına göre geriye kaç Türk lirası kalmıştır? A 90, B 150, C 160, D 180, B 150 doğru cevap. 18'de 7, 18'de 5 ve 18'de 9 kesirleri hangi seçenekte küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? 18'de 5 küçüktür 18'de 7 küçüktür 18'de 9. B 18'de 9 küçüktür 18'de 7 küçüktür 18'de 5. 18 C 18'de 7 küçüktür 18'de 5 küçüktür 18'de 9. D şıkkı 18'de 5 küçüktür 18'de 9 küçüktür 18'de 7. A şıkkı doğru cevap. 16'da 13 artı 16'da 7 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A 16'da 14, B 16'da 110, C 16'da 21, D 10'da 16, B şıkkı 16'da 110 doğru cevap. 13'te 58 eksi 13'te 35 işleminin sonucunu aşağıdakilerden hangisidir? A 13'te 83, B 13'te 43, C 13'te 23, D 13'te 33, C şıkkı doğru cevap. Funda parasının 9'da 2'si ile çanta, 9'da 4'ü ile ayakkabı aldı. Geriye kalan para Funda'nın parasının kaçta kaçıdır? A 9'da 6, B 9'da 5, C 9'da 4, D 9'da 3, D şıkkı doğru cevap.
Emre 2 saat 15 dakika basketbol antrenmanı yaptı. Emre'nin antrenmanı kaç dakika sürmüştür? A 75, B 135, C 150, D 180, B 135 doğru cevap. Fazilet okulun çevresini yürüyerek 540 saniyede dolaştı. Fazilet okulun çevresini kaç dakikada yürümüştür? A 9, B 10, C 11, D 12, A 9 doğru cevap. 4 ay 3 hafta kaç gündür? A 111, B 127, C 134, D 141, D şıkkı 141 doğru cevap. Bir izci grubunun kampı 45 gün sürdü. Kampın süresi kaç hafta kaç gündür? A 5 hafta 3 gün, B 6 hafta 3 gün, C 7 hafta 1 gün, D 7 hafta 3 gün, B 6 hafta 3 gün doğru cevap. Özgür Eylül ayının 10'da 3'ünü dedesinin yanında geçirdi. Özgür dedesinin yanında kaç gün kalmıştır? A 6, B 7, C 8, D 9. D 9 doğru cevap. Bir ailenin 6 aylık ısınma giderleri aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. 15, 16, 17, 18 ve 19. soruları bu grafiğe göre cevaplayınız. Isınma giderinin en çok olduğu ay hangisidir? A. Nisan, B. Mart, C. Şubat, D. Ocak. D. Ocak doğru cevap. Isınma giderinin en az olduğu ay hangisidir? A. Haziran, B. Mayıs, C. Nisan, D. Mart, A. Haziran doğru cevap. Temmuz ayında ısınma giderinin Haziran ayına göre artıp artmayacağını tahmin ediniz. Tahmin gerekçenizi yazınız. Temmuz ayında ısınma gideri azalır, yaz ayları başladığında ısınmaya ihtiyaç kalmayacaktır. Şubat ve Mart aylarında ısınmaya toplam kaç Türk lirası ödenmiştir? A 600, B 650, C 700, D 750, B 650 doğru cevap. Son 3 ayda ısınmaya ödenen toplam para miktarı Ocak ayında ödenen para miktarından kaç Türk lirası azdır? A 50, B 100, C 150, D 200, A 50 doğru cevap. Aşağıdaki sorulardan hangisi veri toplamaya uygundur? A. Okul müdürünüzün adı nedir? B. Elinizdeki öykü kitabını kaç Türk lirasına aldınız? C. Apartmanınızda oturan aileler hangi gazeteleri almaktadır? D. Sınıfınızın kitaplığında kaç tane öykü kitabı vardır? C şıkkı doğru cevap.
Aşağıdaki tabloda bir fırında 5 günde üretilen ekmek sayıları verilmiştir. Tablodaki verileri aşağıdakilerden hangisiyle göstermek daha uygun olur? A. Şekil grafiği, B. Nesne grafiği, C. İkili sütun grafiği, D. Sütun grafiği, D. Sütun grafiği doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.